Merhaba. Interrail gün 13. Innsbruck'tayım. Meşhur Hafelekar'a tırmanmaya çalışıyorum. Saat 2.30. Gördüğünüz üzere şöyle bir manzarası var. Şu anda daha da bayağı bir yolum var. Nice'den buraya 21 saatlik yolculukla geldim. Bir dünya aktarma yaparak yorgun argın. 13 gün boyunca her gün onlarca kilometre yürü. Arkasından buraya gel. 2700 metrelik dağa tırman. Olacak iş değil de işte. Bizimki de deli cesareti, ne yapalım. Evet. Tepeye vardığımda videoya devam edeceğim. Şimdilik size şu Innsbruck manzarasını göstereyim. Tepeler karlı. Şöyle kendimi göstereyim. İnanılmaz yoruldum. Ayakkabılar bu işe uygun değil pek. Ama durmak yok, yola devam anasını satayım. Görüşürüz. Evet. Biraz daha yukarıdayım. Halen daha çok yolum var. Şu tepeyi görüyorsunuz. En azından şu kulübenin olduğu yere kadar çıkmam lazım. Manzara mükemmel. Yorgunum ama çıkacağım. Daha yukarıda görüşürüz. Evet, işte bu da bizim fakirliğimizin göstergesi. Millet işte parayı veriyor. Rahat rahat çıkıyor, iniyor. Teleferikle işte biz de fakirlikten yürüyoruz. Yürüyoruz, ciğerimiz oldu. Daha ebesinin amı kadar yol var. Kusura bakmayın, küfür ettim. Daha çok yol var. <laughs> Evet. Ay. Evet. Neyse, kaçtım ben.
Evet. Resmen Yüzüklerin Efendisi'ndeki Frodo'nun Mordor'daki Alev Dağı'na tırmanması gibi tırmanıyorum. Düşe kalka. Zar zor. Beni geri çekiyor. Ah. Çok kötü. Aa, ne yürüdüm be. Yanımda bir Sam eksik ya. Yanımda bir yapabilirsiniz Bay Frodo diyen Sam eksik. Ah. Biri beni omuzlayıp götürseydi iyiydi ya. Geldim ya. Sonunda. Bittim bittim. Sesim de çıkmıyor. Yalnız 3-4 saattir geliyor. 2,5 saatte falan bitirdim. Alın size manzara. Alın ulan manzara. Alın manzara. Neyse tepeden tekrar çekerim. Görüşürüz. Bu kuzular koyunlar çıldırmış olmalı. Oğlum ne işiniz var la? Ne işiniz var burada? Ne çıkıyorsunuz? Manyak mısınız ya? Yukarı yukarı çıkılır mı ya? Hadi biz aptalız. Hadi biz hayvanız. Siz de mi hayvansınız ya? Siz de mi ya? Ulan ya hallere bak. Hallere bak. Hayvanlara bak ya. Manzara otluyorlar ya. Manzaraya karşı otluyorlar. Keyfe gel. Keyfe gel. Ulan Seegrube hala varamadık ha. Vardık dedik biraz önce. Kandırıldık. Neyse. 10 dakika 10. 10 dakika oradayım. İnşallah. Evet bu da ben. Ay. Lan kendimi çekemiyorum. Rezalete gel. Heh. Evet Seegrube geldim ve abi burada halen daha kar var. <laughs> 1 Haziran 2014. Evet şöyle göstereyim. Hop. Görüyorsunuz bayağı bayağı kar ya. Bayağı kar. Wow. Orası da en tepesi. Hafelekar. Sanırım oraya çıkamayacağım. Acayip yoruldum çünkü. Ve zamanım da çok yok. Hava da kararacak. Karanlığa kalmak istemiyorum. Evet.
Ve beklenen an Seegrube'a çıktım. Ve oradan size işte manzarayı gösteriyorum. Efsane. Efsane. Burada oturacağım. Yarım saat dinleneceğim. Manzaranın tadını çıkartacağım. Gerçekten yoruldum ama. Gerçekten değdi. Innsbruck'tan selamlar.